Çabuk ol.
Aman Tanrım. Sanjeev!
Sanjeev!
Hadi hadi hızlı, hızlı çabuk.
Hadi çabuk kaçalım buradan. Kaçın, kaçın hadi.
Kaçalım buradan.
Acele edin. Kaçın.
Hızlı olun hadi.
Uzak durun. Çabuk olun. Çabuk olun.
Herkes kaçsın çabuk.
Sanjeev!
Baba, geri gelin.
Çıkalım buradan.
Dikkat edin. Uzak durun.
Çıkalım hadi.
Hadi.
Sanciv?
Kaçalım hadi.
Acele edin.
Sanciv!
Acele edin. Hadi.
Çabuk çabuk çabuk.
Yanıyor. Her taraf yanıyor.
Tanrım. Ne oluyor?
Dikkat edin.
Sanjeev!
Baba geri dön.
Hadi hadi herkes kaçsın.
Dikkatli olun.
Sanjeev!
Avneş!
Kaçın kaçın hadi.
Herkesi al git. Yangın yayılacak.
Sanciv!
Kaçın, kaçın, kaçın.
Sanciv!
Acele edin. Acele edin.
Sanciv!
Çabuk olun.
Sanciv!
Çekilin. Çekil önümden. Çekil dedim.
Rajeev! Rajeev, etraf ateşle çevrili. Her tarafta ateş var.
Sanciv! Sanciv!
Rajeev dur!
Kuhu!
Sanciv!
Burada bekle. Bir de senin yüzünden başımız ağrımasın. Burada kal.
Amca dur! Amca bırak gideyim. Amca!
Sakin ol.
Sanciv!
Abi! Sakın gelme buraya. Yangın her yere yayıldı lütfen. Git buradan abi. Geri dön. Geri dön abi.
Ateşin Sanciv'in üzerine düşmesini engellemeliyim. Sadece bir yol var. Bu ok ve yay. Sen bilmiyor musun? İki adım yürümem aylar sürüyor. Okla isabet edip onu yakacağım, öyle mi? Vay be! Benimle dalga mı geçiyorsun?
Bırak beni gideyim. Bırak.
Hayır Kuhu, hayır.
Ha, amca bırak. Bırak.
Dur diyorum.
Bırak.
Kuhu!
Alevler giderek büyüyor Rajeev, bir şey yap. Bak Rajeev, bu manevi gücü hiçbir sorun yok edemez. Ama o bütün sorunları çözer. Sadece dinle. Etraftan gelen sesleri dinle. Sesler sana yol gösterecek. O yola güvenmelisin. Onu çağırmalısın. O gücü çağırmalısın Rajeev. Çağır onu. Sen her şeyi yapabilirsin. Çağır onu. Çağır onu. Çağır onu ve kardeşini kurtar. Hadi Rajeev. Hadi Rajeev. Bunu yapabilirsin.
Odaklan, odaklan. Sesleri dinle. Rajeev, sesleri dinle. Hadi Rajeev. Hadi Rajeev. Odaklan Rajeev. Odaklan, odaklan ve sesleri dinle. Kulağa ihtiyacın yok. Göze ihtiyacın yok. Sadece güveneceksin. Ona güvenip kardeşini kurtaracaksın. Hadi Rajeev. Şu anda Sanciv'i kurtarabilirsin. Kurtar onu. Hadi Rajeev, yapabilirsin.
Şükürler olsun.
Sancıv! Sen iyi misin?
İyiyim.
Sancıv! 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 Sancıv kardeşim. Sancıv!
İyiyim abi. Gel hadi.
Sancıv!
Senin inancın ve ısrarın. İkisi de başarılı oldu kızım. Sıkı çalışmanın meyvesi bu. O okun arkasındaki güç. O yayın arkasındaki inanç. Rajeev'in manevi gücü. Ve onun arkasında senin varlığın. Her şey senin sayende. Bugün hepimiz Tanrı'nın lütfuyla kurtulduk çocuklar.
Abim varken niye korkayım ki? Abi hatırlıyor musun hani bana şöyle derdin. Yayı iyice ger, tam hedefe odaklan. Abine de güven, sonra oku atıp hedefi yakala. Ben sana hep güveniyorum abi.
Bırak bunları şimdi. Bana iyi olduğunu söyle. Yaralanmadın değil mi?
Ne oldu?
Bu soruyu bana sormaya hakkın yok abi. Senin halin ne olacak ha? Her yerinde yara var. Vücudun, kafan, ellerin, her yerin kan içinde kalmış. Bir de bana yaralı mıyım değil miyim onu soruyorsun. Yahu her gece dövüşe gidiyorsun. Eve yara bere içinde geliyorsun. Sen bizim için korkuyorsun da bizim korkumuz değersiz mi? Bizim korkumuz kıymetsiz mi? Abi hiç düşündün mü sen? Her gece seni o halde görünce biz nasıl hissediyoruz diye?
Evet Rajeev abi. Sancıv abi çok doğru söylüyor. Hepimiz korkuyoruz.
Abi farkındayım evet. Şu anda senden böyle bir şey isteyecek yüzüm yok. Sen benim hayatımı kurtardın. Ama yine de haddimi aşıp şunu soracağım sana. Bugün dövüşe gitmesen.
Hayır Sancı, bugün dövüşe gitmeyeceğime söz veremem. Ama yarından itibaren dövüşmeyeceğim.
Abi.
Oyunum yine bozuldu. Her zaman olduğu gibi Kuhu kazandı.
Karışıklık yine tavan yaptı. Ama bu Muniye Tolalı gelin yine bütün oyunu bozdu.
Bu kızda özel bir şey var. Her fırtınadan ve her labirentten kaçmayı başarıyor. Ona yardım eden birileri olmalı.
Çok sağ ol Tanrım. İki kardeşi birleştirdin. İki üzgün kalbi iyileştirdin. Sonunda o hikaye gerçek oldu. Sanki masal gerçeğe dönüştü ve herkes izledi. Gerçekten. Senin lütfun sayesinde.
Çok yaşa. Bu da ne?
Islık sesi.
Bu evde kim ıslık çalar?
Bilmiyorum ki, gel hadi bakalım halacığım, hadi.
Hadi.
Abim bugün mutlu gibi.
Ne?
Güneş batıdan mı doğdu?
Ne diyorsunuz bakayım? İkiniz neyin peşindesiniz?
Hiç abi. Biz sadece...
Canvi bugün mutlu göründüğünü söylüyordu.
Öyle mi?
Ben mi sen mi?
Ah, tamam hadi boş verdim. Kahvaltı yapalım.
Kahvaltıyı bensiz mi yapacaksınız? Bana yapılır mı bu?
Amca. Nasılsın amca?
Harikayım, harika. Bakıyorum da bugün ruh halin çok farklı, buna sevindim.
Hayır ben...
Evet, abimin keyfi çok yerinde.
Ah bu kızlar. Hala?
Oğlum çok yaşa.
Bu nedir?
Adak için bunlar. Elleme.
Özür dilerim.
Abi.
Aa Bay Sanciv, günaydın. Nasılsınız?
Artık iyiyim.
Bu bağ ne zaman kopar acaba?
Sen iyi misin?
Aslan oğlum benim. Demek uyanmış.
Burada da bir aslan var. Ona da hakkını vermelisin.
Git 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 git. Gerek yok, uzak dur. Uzak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.